Peygamberimiz bir gün harıl harıl vaaz ediyor. Kendinden geçmiş mübarek. Yani insanları Allah'a pırıl pırıl teslim etmek için varını yoğunu döşeniyor sahabesine. Heyecan dorukta sahabe böyle ağızları açık. Çok da tatlı bir mevzu işleniyor. Kitabı, Tirmizi'nin Kitabul Menakıb bölümü. Kırmızı elbiseler giymiş, böyle kıpkırmızı elbiseler giymiş. Dikkat çekici gül gibi iki tane çocuk. Yambul, yambul, yambul böyle. Ceddi, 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 ceddi diyerek giriyorlar. Arapça ceddi dede demek. Dede, dede, dede diyerek giriyorlar. Allah Allah. Peygamberimiz bakıyor ki Hasan Hüseyin. Allah Allah. Bir anda sabote ediyorlar konuşmayı. Peygamberimizi kilitliyorlar. Bütün meclis onlara bakıyor. Peygamberimiz orada kalıyor tek başına. Herkes heyecanlanıyor. Çocuklar da çok böyle afilli, afilli peygamber torunu, havalar o biçim. Herkes hayal ediyorlar. Ünlülerin evlatları biraz öyledir. <laughs> Allah yardımcılar olsun. Tamam mı? Ondan sonra Peygamberimiz konuşmayı yarıda kesiyor. Kırmızı elbise giyilir, kırmızı tişört giyilir. Birbirine renk körlüğü yapmayın. İnsanın renk dayatması yapmayın. Renkli sarık sarılır. Beyazlı cuma günleri eftaldir. Mübarek peygamberimiz zamanında insanlar doğru dürüst kumaş bulamıyor. Ne buluyorsa giyiyor. Hatta kafirin üstünden savaşta aldığı giysiyi bile olduğu gibi giyen olmuş. Peygamberimiz kızmış. Tamam bunu savaştan aldınız, yıkadınız, temizlediniz, giydiniz ama ya biraz değişiklik oluşturun demiş. Onların yakalıysa sen yakasını kes. Onlar şöyleyse böyle yap. Kafirin giysisini giydin. Hakkındır, bir ganimettir. Fakat demiş onlar farklı inancın, farklı yaşamın insanları. Biz mümin insanlarız. Biraz demiş bize göre ayarla da giy demiş. Yani elbise yok, kumaş fabrikası yok. Elle dokunuyor, elle örülüyor kardeşim. Bu kadar renk bolluğu nerede ya? Kırmızı, yeşil, mavi, allı yeşili bir dünya. Tamam mı? Şimdi sen bu konuda renkler konusunda insanları sıkıntıya sokmayın. Bırakın insanlar istediği rengi taksın üstüne. Kırmızı ise gül rengi de. Değil mi? Kan rengi demesen. Yok kırmızıyı şu cins insanlar giyer veyahut da şu mezhepten olanlar, şu farklı tipler gibi böyle bir ayrışmaya gitmeniz doğru değildir. Hele Şam uleması farklı renkli sarıkların daha çok kullanıldığını sahabe döneminde söylüyorlar. Onların da ellerinde dokümentler var, kaynaklar var. Tamam, geçiyoruz. Kırmızı elbiseler hemen aşağı inmiş Peygamberimiz. Yanında Allah'tan böyle kuru hurma varmış cebinde. Peygamberimiz boş durmaz. Çocuklara bir şey verecek. Mutlaka bir zulada hediyesi var. Birisiyle ani karşılaşmada bir hediye aldığında ona al diyebileceği bir misvak ve benzeri şeyler taşıyor. Onları hurmayla susturmuş, çıkmış tekrar minberdeki konuşmasını kaldığı yerden, yani şimdi pausluyorlar, dondurma, durdurma. Dondurduğu, durdurduğu yerden konuşmaya devam etmeden araya bir ayet sokuşturmuş.
Gördünüz mü demiş işte. Gördünüz mü şunların yaptığını? Gayet samimi ha. Gayet rahat. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne sadakallah. Allah doğru söylüyor demiş tabii ki. Mallar, evlatlar fitne demiş. Bak ne güzel konuşuyorduk. Bunlar konuşmamızı yarıda kesti. İndik, yerleştirdik, tekrar konuşmaya devam ediyoruz. Evlatlar böyledir demiş. Fitne yani imtihan demek, bela anlamında değil. Fitne, bela, azap, imtihan değişik anlamlar olan bir sözcüktür. İmtihan anlamı da var. İmtihan artı eksi ortaya bırakılmış. Kağıtlar boş, evlatlar bomboş. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sizde bir zorlama yok. Ne varsa birikiminiz ortaya koyacaksınız. İmtihan olacaksınız. Bu fitne neyse sizdeki olan dışarı çıkacak anlamında. Geçiyoruz.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.